Evet, buyurun.
Evet, merhabalar Sinan Bey, merhabalar Ayhan Bey.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hayır. Hoş geldin hakikaten. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler ilginize. Meleklerimiz de burada.
Evet, melekleri de alacağız ama fuara gelmeden önce reklam filmini sormak istiyorum.
Evet.
Bu marka işbirliği nasıl başladı? Önce sizden dinleyelim.
Şimdi Ayhan abi, Ayhan Kırmızıgül benim çok sevdiğim bir abim. Biz sürekli böyle bir istişare halindeydik. Her zaman böyle bir şey yapalım diye. Ve en sonunda dedim ki, baktım bir gün saçlarım çok uzamış. Bir uyandım böyle dikilmiş saçlarım. Dedim ne yapacağım? O wax da yok elimde. Ayhan abi aradım. Bana bir koli yolladı, tamam mı? Sonra ben bunu kullandım. Uçuyor. Yani Avrupa'daki bütün ürünler yalan. Attı. Dedim ki Ayhan abi bunu gerçekten haklısın. Bütün dünyayı duyurmamız lazım. Ve şimdi Türkiye üzerinden zaten dünyada çok ünlü bir marka. Bizim bir gururumuz değil mi? Yerli gururumuz Ayhan abi.
Yeni markamız.
Ve şimdi Türkiye pazarına giriş yapıyor. Beni de yüzler olarak seçtiler sağ olsunlar. Devamlı Ayhan Kırmızıgül'den dinleyelim.
Evet, buyurun Ayhan Bey.
Mahsun Kırmızıgül'ün abisi.
<laughs> O soyadı benzerliği.
Şaka yapıyorum. Sen gerçek Kırmızıgül'sün ama. Mahsun gerçek değil.
Gerçek.
Bazencir o.
Gerçek. Bazen
Sen gerçek Mahsun'sun yani. Yani Kırmızıgül'sün yani.
gerçek kırmızı gibi.
Eyvallah. Kusura bakma Mahsun abi. Evet. Buyur.
Hepiniz hoş geldiniz fuarımıza. Sinan Bey ile yeni reklamımız çalışmalarımızı yaptı. Şu anda televizyonda yayındadır. Bir hafta 10 gün boyunca devam edecektir. Şu an çalışmalarımız bir şekilde devam ediyor. İnşallah hepimiz için, ülkemiz için başarılı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sinan Bey gerçekten profesyonel, çok güzel Redis markası için bir bayanla bir çekim yaptı. Erkek için de kendisi.
Kendime smoking giydim. Ben sana bir söyleyeyim mi Ayhan abi?
Evet.
Yalan yok. Düğündeki smokini giydim. Yani normalde bir de Allah korusun kimse bana o smokini giydiremez diyordum.
Evet, çok güzel.
Reklam için.
Reklam için giyildi.
<laughs> Aynen yani.
Çok güzel.
Reklam için giydim.
Şu anda ileride inşallah verimli olur.
Eyvallah.
Reklamlarımız devamlı medyada olmuş olur.
İnşallah.
Dijital medya için çalışmalar yapıyoruz.
İnşallah.
Fuarımız da çok iyi geçiyor.
Asıl büyük, evet fuar mükemmel bir fuar. Buranın gözdesi zaten şu an bu marka. Asıl büyük bombayı da ben patlatıyorum. Avrupa içinde Lamine Yamal'la anlaşmak üzereler. Ailesiyle irtibata geçmişler. Hatta galiba tesadüf onun kullandığını görüyorsunuz ürünü. Ve oradan irtibata
Evet.
Ama
geçiyorsunuz. Evet. Instagram'da görüyorlar kullandığını Lamine'i. Herhalde 18 yaşını geçince bir sözleşme yapacaklar. Daha küçük.
<laughs> Redis markası vardı. Red One'la birlikte daha çok büyümeye devam ediyoruz galiba.
Evet.
Red One erkek için, Redis kadınlar için.
Red One erkek markası, Redis bayan markası. Redis şu anda Türkiye'de yoğun bir şekilde reklamlarımız devam ediyor. İnşallah yıl sonuna kadar devam edecek.
İnşallah.
Harika. Peki Waxlar dışında da temiz kişisel ürün bakım, kişisel bakım ürünleri de var.
Ne diyorsun Akif?
Ah, konuşamadım. <laughs> Sadece wax değil dedim. Kişisel bakım ürünleri de var ya.
Var var. Bugün biliyorsunuz yeni imajımla, bıyıkla karşınızdayım.
Evet.
O yüzden Öyle bir durumdayız yani ve onun serumu da var. O yüzden madem serumu var ben de bol bol dedim. Bari bıyıkla bırakayım. Millet de bana şey diye bağırıyor arkadan. Eşref Rüya dedi. Olmuş.
Ha, Eşref Tek.
<laughs> Aynen, pardon, Eşref Rüya tek olmasın diye öyle yani bu ürünler oldukça ben bu yaz herhalde bıyıklıyım arkadaşlar. Öyle düşünüyoruz değil mi abi?
Evet.
Ama çok mutluyum. Gerçekten gönül rahatlığıyla inanmadığım bir şeyi anlatmam insanlara zaten. İnandığım bir şey. Bir marka ve hepsi ürünlerin hepsi öyle. O yüzden mutluyuz. Güzel bir işbirliği. Teşekkür ederim Ayhan abi.
Hayırlı olsun diyelim
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
biz de o zaman.
Tamam.
Eyvallah. Sağ ol. Ve tabii ki en önemlisi milli ve yerli olması yani.
Evet, kesinlikle.
Şimdi magazin sorularında Ayhan Bey'i biraz muaf tutalım.
Biraz bu yana, evet. Sizi teşekkür edersek birkaç soru soralım magazinsel olarak.
Ayhan Kırmızıgül. Teşekkürler abi.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Dediniz ki smokini evlendikten sonra ilk kez giydim.
Aynen öyle. Bir daha da giymem diyordum. Yok bir, iki, üçüncü oldu pardon.
Aa, tamam.
Yok aynı smokinle evlenmedim için.
Ha.
İkinci evlilikte o smokini giymiştim. Bir de reklamda giydim. Sonra yaktım.
<laughs>
Aynı smokin değil mi bu arada? Düğünde giydiniz.
Aynı kardeşim. Oo, hoş geldiniz beyefendi.
Saygılar, merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasıl bir hissiyattı tekrardan o smokini giymek? Yani bir anılar depreşti mi acaba yoksa?
Abi vallahi aynaya son böyle evden çıkıp bakarken o gün geldi bir anda aklıma. Pek iyi hissetmedim <laughs> diyebilirim yani. Evet.
Harika o zaman Sinan Bey. Tek şarkıyı soralım. Ece Mumay'la birbirinizi takipten çıktı diye haberler çıktı.
23 Mayıs çok az kaldı. Aa, ver bakayım telefon, harbi mi? Olabilir, yapabilir ha. Ver bakayım.
O mu? Siz mi?
Ben çıkmadım ya. Zannetmiyorum ya.
Ben de bakayım, merak ettim. Ha tamam, takipten çıkmadım.
Lan dedim ne oluyor? Durup dururken düeti bozduracaksın.
Ya madem bir sorun mu vardı acaba ki siz hemen çıkabilir diye bekledim.
Yok yok. Her şey yolunda, her şey halloldu. Biz arkadaş olarak zaten hani öyle de başladı, öyle devam ediyor. Çok yetenekli, müthiş bir kız. 23 Mayıs'ta inşallah çok güzel bir şekilde Felaket şarkısını anons edeceğiz herkese yani. Öyle kardeşim.
O zaman çok teşekkür ediyorum size.
Bu arada Eşref Rüya dizisini izliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Buyurun.
Bayağı bir izleyecek misiniz?
İzleyeceğim. Çok duyuyorum, izleyeceğim.
Sokakta size Çağatay Ulusoy'a o rolüne benzetilmesi nasıl?
Bıyıktan dolayı.
Bıyıktan, imajdan dolayı mı yoksa hani gerçekten sizin bir fiziki olarak bakıldığında bir benzerlik de var.
Bilmiyorum, izlemem lazım yani inşallah şeydir. İzledikten sonra doğru bir karakterse tabii ki neden hoşuma gider. Yani ben zaten bazen konuk oyunculuk yapıyorum ama benim işim değil. Oyunculuk çünkü çok üşendiğim bir meslek dalı. Klipte bile sıkılıyorum açıkçası. O yüzden Çağda çok sevdiğim bir oyuncu.
Hiç yadırgıyor musunuz? Kim bu Eşref diye?
Çok severim yani.
Evet.
O yüzden onlar çok başarılılar. Bize hiç ihtiyaç yok.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey.
Peki efendim. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Eyvallah.
Biz